Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber playlist'e devam ediyoruz. Hadi geçelim.
O ne oğlum? James Bond mu çekiyorsun?
La Baki ne yapıyor?
<laughs> Abi ben biliyordum ya.
Oğlum dur bana elleme.
Özgür nereye gidiyorsun Özgür?
Zorbe reisini
Lag var kardeşim. Bırak, lag var, bana elleme. Dur, Bana bir ellemesin, ben bir internet sıkıntımı çözeyim.
Bana elleme.
Ya Özgür nereye gittin Özgür?
Oğlum ya Karaktersizlik ama ha.
Beyler Özgür sattı beni.
Biliyorsunuz değil mi? Burak abi biliyorsun değil mi?
Yapacağız, halledeceğiz.
Bilerek bir şey yapmadım.
Aa hadi. <laughs>
Oğlum turuncu gene 3 kişi lan.
Evet.
<laughs> Tabii. Beyler boş verin vurmayı.
Aa, yanlış kişiye vurdum.
Beyler vurmayı boş verin, birbirlerini yesinler.
Tamam.
Biz gerekli yerde oynayacağız. Boş verin.
Ben video çekiyorum, ben de olmayın. <laughs> Ben video çekiyorum. <laughs> Aa patladı biri, pembe gitti.
Ya oğlum.
Ya abi hem turuncu pembe niye bize dalıyor?
Aga, Rating güzel de çok kayıyor ya. Bak, rating çok kayıyor.
Niye kahpelik yapıyorsunuz?
Oha ne oluyor?
Oha ne oldu ne oldu? Aa,
Ya.
İki kişi birden.
Yazık.
<laughs> İki kişi birden attı.
Abi efsaneydi. <laughs>
Beni en sona bırakın, ben video çekiyorum. Ben video çekiyorum.
Özgür nereye Özgür?
Aa, Alperen ben neymiş? Alperen'i bırakın. <laughs>
Ya bir şey değil. Zor
Oğlum turuncu takımı çok güzel attım ya.
Allah. Abi ikiniz bir de nasıl gitmeye becerdiniz? Gidişinizi gördüm ya.
Beni izlediysen anlarsın.
Kanka ben attım onları.
Sen atmadın. Morlu vurdu bana.
Ben.
Kanka bura turuncunun birini ben uçurdum kanka.
Ben video çekiyorum diyor. Video çekiyorum, video.
Ağzımıza sıçtılar Özgür. Özgür ağzımıza sıçtılar.
<laughs> Patladı, ikisi de patladı. <laughs> Yeşiller gitti geçen.
Trabzonlu.
Özgür, Özgür bir Özgür.
Abi alan gözükmüyor ha.
Özgür.
Trabzonlu. Gel, nereye gidiyorsun? He.
Beni bir parmak çek bakayım.
Eylemedin mi edepsiz yoksa sebepsiz.
Eylemedim mi? Yoksa sebepsiz.
Ya Özgür sen niye kardeş ya?
Kim geldi?
Baksana adamlar team yapıyor ya. İkisi birden team yapıyor.
Ne team yapıyoruz oğlum? Oğlum Ben video çekiyorum, ben de onunla.
Gel buraya gel.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz dislike atmayı unutmayınız.
Ne alakası var ya?
Vay be.
Bizde her şeyi yanlış işliyor.
Bir sonraki rekoru kıralım.
Beyler var mısınız dislike atan?
<laughs> Yapmayın oğlum.
Dislike group.
Abone olmayanı s**miyorlar arkadaşlar yani.
Özgür muhalefet yapma Özgür. Aman Göktuğ.
Kanka bir şey soracağım ya.
Trabzonlu.
Video atmaya başladım başladı kaç abone geldi?
Ahmet.
Kanka şu an 58 olması lazım.
Kaçtı?
Kaçtı? 25'ti.
Var ol kirli. Trabzon dışına bir burada ölsün ama.
<laughs>
Üçgen.
Ya hadi birinizden biri gitsin ya.
Özgür biz iki kişiydik. Bunlar sikerdik ama. Sen niye bizi şey yaptın ya?
Ya benim takımımda kim vardı?
Ben.
Biz boş yere öldük.
Bu kadar var.
Yoksa biz uçsaydık alırdık şimdiye ya.
Hepsine gittiniz
Ama
Turuncu takımı
valla.
kanka o iki turucunun uçması var ya
ben temizledim. Vallahi.
Kanka en son gir.
efsaneydi.
Alperen en son gir.
Biliyorum.
Yerinizde olsam Alperen'e göbekten girerdi uçardı giderdi şöyle.
Hayır.
Alperen.
Hayır gitti ya, sen de gittin ama sen de gittin. Değdi mi yani?
Za.
Değdi mi? Adam kazandı işte. Aa gitmemiş. Gitmemiş.
<laughs>
Glitch Plakam 64.
<laughs>
Fake atmışlar o zaman bana.
Plaka 81 son yedimiz.
Evet. Düzce.
Benim bu sefer 25. Feyza. <laughs>
Aa, gittim. Gittim.
<laughs> Çok acele.
Uğur Eker'e vur. Uğur Eker uçar.
Çok acele.
Aa, ya nasıl? Ya ben içindeydim.
X80 Pro'dan geçmiş olsun kardeşim. Yalnız var ya iyi ki şey yazmışız ha. Son kente kaçmışsın yoksa çok felaket sövüşler sokuşlar olurdu.
Aynen.
Allah.
Abi bana niye drop giriyor ya?
Allah rızası için Allah rızası için kaza yapın.
Tövbe de lan.
<laughs> Yo.
Abi bana niye drop giriyor ya?
Oğlum beddua etmeyin lan.
Vallahi niye beddua ediyorsun?
Yok Allah rızası için yapın dedim.
Yavşak işte yavşak.
Allah Allah
Götü veren bu götü veren ya. O koyduğum var ya.
Kim?
Lan böyle bir rıza mı olur lan?
Hep böyle yapıyor.
Adam büyü yapıyor büyü.
Hiç
Büyücü pezevenk ya.
Abi bana drop giriyor sikeceğim ya. Niye drop giriyor bu haritada bana?
Sabahtan Morpal Alba <laughs>
Abi drop giriyor geriye ışınlanıyorum ben ya. Bana drop giriyor geriye ışınlanıyorum.
Morpal alfabesi şey yapıyor ya. Siktir lan.
Oha.
Biri yardım beyler kahve değil.
<laughs>
Ya nasıl? Ya nasıl?
Yazık abi nasıl oluyor bu?
Ya Uğur aynı yerde takıldı.
Abi GTA mı açtınız diyeceğim. GTA açmayı oldunuz. Nasıl patladı onlar?
Motorun üstüne düştüler.
Motorun üstüne düştük.
Ha.
Abi
Allah'ım ya. Burayı nasıl geçemem? Ağlayacağım.
Ulan ilk defa Ahmet de kafa kafaya lan.
Oğlum ben nereye çarptım?
Oğlum çok gitti. Çok gitti.
Bende de aynı. <laughs> F bastım ben.
Abi.
He, Ahmet'e 2 dolar var.
Abi ben de bastım ya.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim. Hayır, hayır, hayır. Dur, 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 dur.
Bende niye yetişti lan?
Abi böyle iş mi olur ya?
Vallahi.
Ketçaptan dolayı.
Hayır, ketçapla alakası yok ama o kadar yetişir o.
Abi.
Yok oğlum ben hayvan gibi basıyorum gaza.
Şimdi yetişti.
Oğlum yetişmiyor yetişmiyor.
Nasıl yetişmiyor lan? Kanka
Oğlum ben birinciyim.
Vallahi yetişmiyor.
Lan hayvan gibiyim, hayvan gibi.
biraz geri git, biraz geri git öyle yap. Ben öyle yaptım, öyle geçtim.
Abi bana drop giriyor bak ya.
Oğlum gitti yarış ya.
Abi üçüncü kim?
Sadece drop girer sana.
Bu sefer de çok gitti.
Tamam, Özgünmüş. Abdülbaki birinci oldu ya. Ah.
Dengeleyemediniz orayı. Ben dengeledim aga.
Abi dengelemeyle alakası yok. Biz çok fazla uçtuk Ahmet'te.
Ha şöyle yavaş. Ha. Oğlum geleceğiniz yer çok kötü ha, haberiniz olsun. Ben söylemeyeceğim.
Ne kadar kötü olabilir.
O zaman gelince görürsünüz.
Ya ama koyayım oraya
Beşinci kim?
Bitti, yarış bitti. Yarış bitti.
o rampayı öyle koyan Allah belasını versin ya.
Gelenler bitti.
Beşinci kim?
Üçüncü bitirmesin, üçüncü de DNF olmayan koyayım ya.
Beşinci kim?
Benim.
<laughs> Ya Z'ye bas bak.
Kanka S'ye basınca bir şey oluyormuş bak.
Z'ye bas, Z'ye bas, Z'ye.
Yok yok, Samsun Samsun.
Z harfine basınca bak kimin üçüncü, kimin kaçıncı olduğunu görüyorsun.
Zor Bey hadi yaparsın Zor Bey.
Üçüncüyüm bak, gelen bitirmesin. Gelen bitirmesin. Üçüncüyüm bak.
Nasıl sen üçüncü mü oldun?
Burada biraz yavaşla. Fazla da gitme. La oğlum söylüyorum.
Bu arada sen
Ha.
Burak sen bu arada bitirdin.
Kanka sen cidden S'ye mi bastın?
Lan geliyorlar.
Öyle var.
Abi, abi, abi niye basmıyorsunuz?
Frene bastım, kendisi gidiyor ya.
Niye basıyorsunuz?
Oğlum dördüncüydüm ya.
Abi ben üçüncüydüm.
Yedinci oldum ya.
Aman ben dördüncüydüm. Kim dördüncü oldu?
Bir yarış.
Aa, dördüncü olmuşum, iyi.
Halil bitirdin mi?
Ben Krieger'da aldım.
Abi siz Krieger'da nasıl sağ sol yapılacağını bilmiyorsunuz ya.
Emin misin?
Çok açılırsan
Niyet ettim Allah rızası için kaza yapmanızı.
<laughs>
Allah niyet ettim diyor ya. Vazgeçmedi.
Amına koyayım sonra niye ben sonuncu oluyorum ya?
lan cuma namazına gitmezsiniz. Cuma namazına niyet etmezsiniz. Ben misin buradan dedim ya.
Aa, çok ayıp ettin.
Amına koyayım.
Nereden biliyorsun gitmediğimi?
İşi gücü hurda, hile, yavşağı.
<laughs>
Ya bir dakika, Cuma'ya gitmediğimi nereden biliyorsunuz?
<laughs>
Belki 5 vakit namaz kılıyorum, Allah Allah.
Abi nasıl düştüm bu?
Kanka cuma
Ya ben orada nasıl yaptım o hatayı?
Adam ya Es Trabzonlu kanka vallahi var ya senin yaptığın ne biliyor musun?
Ha. Ne?
Piçlik. Harbi piçlik ha.
<laughs> Gördün değil mi ne yaptığımı?
Harbi diyorum bak. Gördüm ama ben yapmayayım dedim düştüm o yüzden yapıyorum.
8.
Ya beşinciliğe de
oldum.
Kim düştü?
beşinciliğe düştüm ama.
<laughs> Yapamıyorum. Ağlayacağım.
9. oldum fix.
Beyler frene basın ya, video çekiyorum ben. <laughs> Frene basın. Video çok sıkıcı olmasın. Frene basın.
Ben burada tek başıma oyun oynuyorum ya.
Allah Allah, frene basın.
Samsun'a basınca boost yapıyormuş.
Samsun
Hemen gidelim, bir uçak bile alalım.
Samsun'a basınca boost.
Kanka F'ye basın.
Ana Walnut varmış.
Alperen radyoyu kapat da telif yeme.
Kapalı kanka ya.
Ha iyi.
Ben hile hurdayla checkpoint'i alacağım. Alamadım.
Yalnız var ya çok güzel gidiyorum ha.
O checkpoint'in orada düşen kimdi?
Benim.
Ah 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 ah.
Geçemedim orayı hala.
Abi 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 ya.
Kim birinci? Özgür senin götü kim Özgür?
Lan bug'a girdim senin yüzünden Alperen.
Oğlum,
Araba yavaş götür.
Oğlum adam söyledi. Adam aç.
Bir kere bile kaza
<laughs> Ben konuşamadım. Abi adam başta söyledi, para kazanmak isteyen bana bassın dedi.
Özgür birinci mi?
Yo.
Özgür değil Ahmet.
Ahmet mi?
Aynen.
Kazanmak isteyen bana bassın diye.
Aynen.
Evet.
Ulan sonuncuydum be, sonuncuydum, altıncı oldum be.
Abi 9 oldum ben burayı niye geçemiyorum ya? Herkes mi geçti burayı?
Evet kanka çok basit.
Nereye?
Volantı diyorlar ya, Valorant'ı.
Ya ben sana söyleyeyim mi? Ben o Ahmet'in yandan geçtiği yer var ya.
Evet.
Hı.
Orası yüzünden benim bütün dikkatim bozuldu. Ben orada düştüm. Normalde Wallride'da yapacaktım. Ahmet bütün dikkatimi bozdu benim.
<laughs> Beyler bitirmesin.
Niye arabayla yanından geçip bacağını buluyor.
Bitirmesinler kim? Yani dördüncü kimse bitirmesin.
Benim.
Yap.
Yani,
Ya sigaram kendisini içiyor ya.
Ahmet kaza yapmayı düşünüyor musun kanki?
Kanka yapma.
Yaptım.
Niye dedim Allah rızası için kaza yapmanıza.
Adam bir dakika fark açmış lan bize.
Bu sefer soldan gideceğim, cüzdan bulacağım.
Hala cüzdan diyor.
O sağdan değil miydi ya?
Yok bu sefer soldan gideceğim. Sağdan bulamıyorum.
Alperen kaza yaparsın iniş.
Oğlum altıncıyım zaten, ne istiyorsun benden?
Altıncı olmak.
<laughs> Güzel cevaptı.
Abi o değil de ben kendimi bayağı geliştirdim ha.
Korktum var ya diye.
Bu arada farkında mısınız?
Neyi?
Aynen ben de.
Ben çok geliştirdim kendimi Valorant'ta.
Abi ben bir kere bir yerde bir takıldım. Herkes Ya.
Ben de Valorant'ta.
Herkes tekli geçmiş ya. Bir yerde bir kere bir takıldım.
Kanka basit aslında ya.
Kanka kaydım ben ya, anlamadım ki ya.
Bela.
Şimdi son tepe gaz gidiyorum.
Ya Cem yapacağınız iş.
Ahmet kaza yaptım diyor, hala aramızdaki saniye açalmadı, azalmadı.
2 saniyelik kaza yaptım.
Lan oğlum kaza yapmadan önce de 12 saniye vardı.
Dördüncü olan girmesin, video çekmiyorum.
<laughs> Oldu bacım.
Hayvan gibi de gidiyor.
Ananı bacı.
Yalnız var ya sıfır kazayla bitireceğim ha.
Ben de sıfır kaza yaptım ama keşke Zentorno almasaydım.
Keşke ben de almayaydım ya.
Yetişmiyor abi ya. Hızlı yavaş hiç kaza yapmadım halde yani ekstra zonluyla aramızda bir saniye vardı.
Tekte yaptım ya.
Kanka T20'nin yol tutuşu daha iyi ya.
Ya Krieger alsaydım çok rahattım ya. Krieger almadım. Çok geride kaldım ben.
Ben işte
Senin yüzünden 1000 dolar zarara girdi. Senin götür.
<laughs>
Seçim yaptım. Valorant görünce ben direkt T20 aldım.
Mı? Geç burası değil mi?
Oğlum şimdi ben kaldım lan, yapamıyorum.
Yalnız var ya bu harita da çok hoşuma gitti benim ha.
Aynen güzel.
Beslep bende.
Ben bayağı sevdim bu haritayı.
Ben de.
Arkadan gelenler yavaş gelsin bak.
Hadi kaza yap, hadi kaza yap, hadi kaza yap. Ha yaptı bile, yaptı bile.
Yavaş gelin.
Bekliyorum, dur. Dur hadi bak 5. benim birader. İleri yap.
8 11 alınır mı lan burada?
Oğlum ne yapıyor? Hadi ne yapıyor? Hadi. Abi, abi ya. Abi yaptığınız gerçekten büyük ayıp ya.
Ayıp oğlum, hem adama ayıp ediyorsunuz hem bana ayıp ediyorsunuz ya.
Videoda hepsi var birader. Hepinizi bütün YouTube'a şey yapacağım. <laughs> Yüzü edeceğim. Abi 7. oldum ya. Radyoyu kapatacağım. Basmayın. Basmayın, basmayın. Radyoyu kapatacağım. Radyoyu kapat.
Ben bir değişiklik yapacağım, bu şu andan gideceğim.
Tamam. Aha bu da kalmışsınız. Aa işte görüyorsunuz mu? Beni beklemediniz.
İçin yakalama yapayım dedim, sonuncu oldum ya.
Lan nereye gidiyorum ben? Lan yanlış yere gidiyormuşum Halil.
Abi jantların rengini değiştirmeyi unutmuşum ya.
Halil. Ben de diyorum Halil'le niye karşılaştım?
<laughs> Yanına Turkuaz şimdi.
Yetişmiyor.
Yaptım.
Hızlı gidecekmişiz oradan.
Yetişmiyor ki, yetişmiyor, araba yetişmiyor.
Nasıl?
Çekil Ben onu yetiştiriyorum.
Yetişti işte.
Abi yetişmiyor. Custom değil la benimki.
Ha benimki kastım kanka. <laughs>
Yetiştim de fazla hızlı gitmişim bu sefer. Önünü kaldırın arabanın.
Ya.
Önünü kaldırın arabanın.
Niye söylemiyoruz hızlı gideceğiz diye?
Hızlı gidecekmişiz diye.
Oğlum adamlar sabah <laughs> yetişmiyor diye bak.
Abi harbi yetişmiyor bu arada.
Aha yetişti. Sikim fazla git. Ha durdu.
Dur.
Allah'tan frenleri full ya.
Koyacağım böyle arabanın. Ya kardeşim ben burayı bir daha geçmek...
Aa yetiştim yetiştim.
Abi Sultan ya.
Aga be, bowling topuna mı?
Abi Sultan ya. 4 çeker. Abi bu ne? Efsane ya.
Aga.
Oyuncak araba.
Oğlum hızlı geliyormuşuz orada ya.
Yetişiyor mu lan?
Kanka yok deneme.
An olursun falan bilmiyorum yani.
Bak buldum gibi kanka.
Ya ne spamlaması, 9.'yum kanka.
Abi ben nereden başladım?
Abi buradan başlıyor işte.
Abi sen nasıl oraya geçtin Uğur abi?
Abi ben checkpoint'i aldıydım, ben niye buradan başladım?
Kanka aşağıdan çıktım. İlk checkpoint almadan devam ettim. Baksana 9.'yum.
Çam ağacını oraya koyanı s**tim ya. Yolun ortasına çam ağacı.
Taptan baksana bir. Baki.
Ha?
9. kim?
9. kim acaba? Bilmiyorum ki. <laughs>
Abi uçtum.
Haritanın gerisine giderseniz bug'ına ulaşmış olursunuz.
Aldım. Checkpoint aldım uçarak.
Ben bug'ı buldum beyler.
Dağdan uçtun değil mi terbiyesiz?
<laughs>
<laughs> Yukarı çıktı değil mi? Ben...
O tünelin sonundaki yere mi diyorsunuz?
Aynen kanka şeyde uçuyorsun yani yetişiyorsun.
Oraya F basın. F basın F. Oraya gelin F basın.
<laughs>
Kanka bu ne kadar şey? Ha.
O tüneli geçtikten sonra checkpoint'i alın F basın.
Haritadan bakıyorum.
Tamamdır.
Aynen.
Haritadan bakıyorum şeyin nereye gittiğini. Nereye gidiyorsa oraya gidiyorum.
Beyler ben bug'da yaptım. Hadi Allah'a emanetsiniz, siz oradan atlaya durun.
Zor Bey oradan ben ilk de atladım zaten. Zor değil ki, oraya yetişiyor zaten.
Ah ah.
Sendeki kastım yani. Sen nasıl atlayamadın onu anlamadım.
Ana.
Kanka üşendim ya.
Kör oldum ya. <laughs> Sen de mi kör oldun kanka?
Kör olmayı boş ver. Ben ne güzel stunt yapıyordum.
<laughs>
Ne oldu lan bana?
Ana. Lan burada ne işimiz var? He oğlum şey dedi ya. He, Ahmet dedi ya F.
Tünelden sonra F basın.
Aynen F bassın dedi ya.
Ben burayı ben orayı için konuşmuyor sandım. Başka yer için düşündüm.
Yok kanka ben unutmuşum onu.
Ya abi niye yavaş geçiyorsun? Geçsene ya.
Hay Allah.
<laughs> Aa düşüyor sandım.
Ya Uğur dedim, biri ışınlandı mı ne yaptı dedim.
Alperen abi yavaş gelecek misin orada?
Artık aklımıza öyle bir psikoloji sokmuşsun ki.
Tamam.
<laughs> Yaptı.
Adam F'ye basmıştı.
İşte ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
Allah Allah.
Orayı biraz hızlı çıkmak gerekiyor.
Yo yavaş.
Ben de çıkmadı, takıldı.
Oğlum bu ne? Dönmüyor araba.
Hayır hayır arabaya.
Ya buradan da düşmezsin. Bir daha gelemem artık.
Abi ağacın ucuna takıldı araba ya.
Onu ben de yaşadım.
Oğlum bana F çek dedi. Bana
Tam ortasına koydum.
Tünelden sonra tünelden.
niye F? Tünelden sonra hayır tünel değil kanka ya ben yukarıdayım ha. Boşuna F çek dedi bana. Uyu.
Tünelde F çekince ne oluyor? Ben hiçbir yerde F çekmedim.
Kanka tünelde F çekince yukarıda doğuyorsun direkt.
Nereye?
Biri burayı kırmış, biri burayı da kırmış.
Oğlum ikinciyle aramda 1 dakika 5 saniye var.
Şaka yapıyorsun sen. Sen şaka yapıyorsun abi, uçarak aldım checkpoint'i. Hiç de rampa yapmadım.
Oğlum ben çok takıldım lan. Ahmet.
Nerede?
Her yerde.
Aga be. Ben hiç takılmadım var ya.
En son önündeydim ben senin.
Abi
Geldin geçtin.
Gözümün önünde.
Beşiktaş gibi çoğu şeyde üçüncü uçtum ya.
Şey yapamadım. Şimdi yetişmeye çalışıyorum.
Çok uçtum lan.
Ama var ya beyler, şu handling'i var ya bu Sultan Klasiği.
Ne yapıyorsun?
Şu arabadan çok iyi ya.
Ben seviyorum kanka, Sultan Klasiği seviyorum ben.
Geldi.
Ben de diğer karakterde modifiye.
Ana bu da şeymiş.
Bitirdim
Ben 9'uncuyum ama.
Abi ben 5.ydim ya.
Ananı
İnşallah düşersiniz ki <laughs> düşeceksiniz, bir de düştü galiba.
İkinciyi izleyeyim. Rebellion. Rebellion.
Ya abi sen niye bir atıyorsun? İnşallah sen de düşersin.
Oğlum ben düşüyorum zaten sabahtan beri burada.
Aga
Anam
Ben o rampaya gidemem ya. Benim iş yaş.
Bas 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 bas.
Salla beni ya, diğerlerine yardım et. 9'uncuyum zaten.
<laughs> Rebellious. Ulan bırak.
Emine koyayım.
Bas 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 bas. Soldan bas.
Zorbayı benim taktiği
Yavaş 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 yavaş.
Kaydı.
Burada da aynı.
Ah ah ah.
Burak seni izliyorum he.
Tamam.
Kimi izliyorsun?
Burak.
Ulan ona göre Burak de ki biz de kendimize şey yapmayalım.
Sola atla.
Ben de sana uydum, sola doğru gittim.
Aa birisi suya top indirmiş.
Kanka yavaşla burada. Burak, yavaşla.
Tamam.
Ben biraz şey oynayacağım. Neydi oyunun ismi? Epic'te.
Aha Alperen. Alperen ne haber lan?
İyiyim bu da kanka.
Top atıyorsun arabayla.
Adam şeyle mi geçti?
Aynen Rocket League oynayacağım aşağıda.
Aa ikinci oldun. Burak.
Lan ya.
<laughs>
Geçme oğlum. Üçüncü, dördüncü geçmesin, anlamıyor musunuz ya?
Abi. Abi geçme abi.
Yoksa abi geçme. Gelmiş zaten.
Halil'i izleyeceğim. Halil'i merak ettim.
Halil
Burada
<laughs>
Tamam ben saldım. Öylesine oynuyorum.
Beni de beni izlesin lan.
Harbi Halil'lik değil hiç bu parkurları ya.
Halil'i izliyoruz.
Harita güzel lan.
Beni kim izliyor?
Ben izliyorum.
Ben izliyorum abi.
Checkpoint'ten direkt sonra finish'e mi gidiyor? Ah tamam durdum.
Evet.
Tamam. Tamam.
Oğlum dördüncü beşinci falan bitirmesin kimse diye.
Lan, oğlum ben nereye gidiyorum?
Aynen.
Yatay bakınca benim gözler yamuk gördü.
Ama birisi benim sıramı alırsa çok pis döverim.
Değil de Şey diğer Uğur'u nasıl geçtim ben ya?
Açık ve net.
Benimki çok uçtu kanka.
Gidiyorum.
Hızlı gitmeyeceğim orada.
<laughs> Ben arabayı diklemesine doğru aşağı indiriyordum. O checkpoint'i Bir baktım almışım.
Baki yavaş Baki. Oğlum Baki'ye diyorum Baki'ye.
Abi bas deyince
Kanka yavaş yavaş yavaş. Lan Baki yavaş.
Yavaş.
Oğlum Özgür'ün önünde 2 dakika var lan.
Zor Bey reis yavaş burada.
Bekleyeceğim mi ben?
<laughs> Gelir oraya yapacak bir şey yok.
Oğlum bitirin ya.
Bitirmeyin oğlum, ben o kadar gelmişim ya.
Kanka hızlı hızlı git işte oradan ya.
Ben de bir önceki gün o kadar gelmiştim geçti, ben de geçiyorum şu an.
Kanka bundan sonrası kolay.
Dur oğlum.
Şimdi Alperen nerede?
Yavaş.
Alperen.
Kanka bana bakma. <laughs> Çok kötü durumdayım.
Bas bas.
Oğlum burası kolay lan. Kanka buradan yavaş sola git sola. Sola. Bak sola.
İşte az önce uçtum ben. Sen uç deyince, bas deyince ben bana diyorsun zannettim.
Yavaş.
Ben de öyle oldum, geriye düştüm ya.
Tamam bundan sonrası kolay zaten. Bitirmeyin de kimse DNF olmasın.
Tamam. Nereden gidiyorum? Buradan gidiyorum.
Abi araba uçuyor.
Helal. Soldan.
Ana, ben oraya nasıl
Sol.
Evet, evet.
yetişeceğim?
X'e bas checkpoint al.
Bekle. Tekrar geç. Geç geç çabuk geç.
Sen çok çok
Ali geçsene.
Ne s***sı? Bekleyin
Geç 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 geç.
Evet.
Bas gaza bas Ali. Ali gaza bas gaza.
Oğlum finish'te söyleyeyim bak yavaş geleceğim.
Rampadan
Yavaş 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 yavaş.
Uçuyor uçuyor. Özgür gir, Özgür gir, Özgür gir, Özgür gir.
Ya.
Dur, dur lan dur, finish'e gideceğim.
Nerede başlayacak? Şurada başlayacak.
Gir gir.
Lan girmeyin.
Abi niye girdiniz?
Özgür gir valla.
Özgür yakıştı mı?
Özgür bu.
Yakıştı mı kardeşim? Ha?
Abi. Abi o kadar yapmışım ben, gelmişim buraya kadar.
Harbi gelmiş. Sonuna gelmiş adam ya.
Yakıştı mı ya?
Sana gelmiş ya. Vallahi.
Ya hız yavaşlama araba. <laughs>
Daha 10 saniye var lan yetişirsin.
İnşallah.
As Tüh la.
Ha, yet.
Tüh la.
Yakıştı mı kardeş? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Açıklama kısmında Discord adresini ve Krev adresini bırakacağım. Bize katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum.